Ama böyle bir işte bizi hep böyle arada çok profesyonel çalışıyorlar fitneciler. Müslümanı Müslümana kırdırmak için. Bugün Cuma hutbesinin konusu neydi? Hepiniz Cuma'ya gittiniz. Hadi bakalım size ahiretlik sorusu bin puan.
Müslümanlar kardeştir.
Müslümanlar kardeştir değil mi abi? Bir tane koku vereceğim sana. Müslümanların birliği beraberliğiydi. Ne dedi orada? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem müminler, müminler, hadis-i şerif okundu değil mi Cuma hutbesinde? Müminler tıpkı bir duvarı oluşturan tuğlalar gibidir. Yani bir tanesi bir tanesini destekliyor, o bir onu destekliyor, o onu destekliyor, o onun üstüne, o onun altına, o onun yanına, o onun sağına, o onun soluna, o onun çaprazına böylece bir duvar meydana geliyor. Ve bir ayet-i kerime okundu bugün Cuma hutbesinde. وَلَا تَنَازَعُوا, çekişmeyin. Ve tezhebe rihukum, gücünüz gider diyor Allah. Gücünüz gider, kuvvetiniz gider, bölünürsünüz, parçalanırsınız. Vasbiru, sabredin. Birbirinizin eziyetleri olabilir. Hepimiz insanız, hatalarımız olabilir. Ben sana bir ufak hata yaptım diye beni hemen silme. Sen bana bir hata yaptım diye hemen seni silme. Biz birbirimizi hatalarımızla, eksiklerimizle, noksanlarımızla seveceğiz. Kucaklayacağız, bir olacağız, iri olacağız, diri olacağız. Küffarın kafasına yumruğu geçireceğiz. Ama sen Kürtsün, ben Türk'üm, sen şusun, ben buyum diye aramızda bölünürsek, cahillik yaparsak, fitnecilerin oyunlarına gelirsek, parçalarlar bizi portakalın dilimleri gibi lüp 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 yutacaklar. Suriye'yi yuttular, Irak'ı yuttular, Çeçenistan'ı yuttular, Doğu Türkistan'ı yuttular, Yemen'i, Myanmar'ı yuttular, Bosna Hersek'i yuttular, Libya'yı yuttular. Şu anda Filistin'i yutuyorlar, yuttular. Dilim dilim, dilim dilim, dilim dilim. Bir Türkiye'miz kaldı, yemin ediyorum böyle var ya, içeriden dışarıdan sistemini kurmuş, geliyor böyle, geliyor. Bizim acilen ilk tövbe edeceğimiz şeylerden bir tanesi, şu kardeşliğimizi beceremedik ya, ona bir tövbe edip yeniden Kürdümüzle, Türkümüzle, Arabımızla, Lazımızla, Manavımızla, Çerkezimizle Hazreti Kur'an'ın çatısı altında birleşmektir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin cübbesinin altında birleşmektir. Kimsenin rengine, diline, ırkına bakmadan Müslüman mı? Başımın tacı. Bu şekilde birleşmeden, bir araya gelmeden bu gavura gereken karşılığı veremeyiz. Çanakkale'ye gidin şehitliğe. Allah Allah, Halep'ten, Humus'tan, Şam'dan, Bağdat'tan Arap kardeşlerimiz ha. Hani bugün bizi birbirimize düşürmeye çalışıyorlar ya, bizi Arap düşmanı yapmaya çalışıyorlar ya. Gidin. Ondan sonra Diyarbakır'dan, Hakkari'den, Bitlis'ten, Van'dan, Muş'tan Kürt kardeşlerimiz gelmişler Çanakkale'de vatan uğruna çarpışmışlar. Gidin bakın ya. Memleketleri hepsinin kabir taşında yazıyor kardeşim Çanakkale'de. Bu Çanakkale ruhunu çok diri tutmak lazım yani. Ki İslam'ın ruhudur yani. İslam'ın ruhudur. Onun için hasta adam dediler ecdadımıza, Hak Teala yetişti imdadımıza. Dağlar, taşlar inledi feryadımıza, dua mümin silahı paha biçilmez.